Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere minişlerimizi oturak yapacağız. Malzemelerimiz makas, bir pet şişe kapağı, boncuk. Şimdi ilk önce kararlaştıralım. Böyle mi oturtacağız? Böyle. Ben böyle oturtmak istiyorum. Altına bunu bantla yapıştıracağız. Ben kırmızıyı yapıştırmak istiyorum. Tam ortaya koyacağız. Koyduk. Bantımızı alalım. Ucunu bulmak çok zor. Kesiyoruz. Aa. Hı. Şimdi bunu nasıl yapıştıracağız? Kaymamasına dikkat edelim. Çünkü bende kaydı. Evet, yapıştırdım. Şimdi ters çevirdim ve üstüne oturdu. İsterseniz boncuğu çıkartabilirsiniz ve düzgünce de oturabilir. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.